İzmir nasıl hazırlanıyor yerel seçimlere? Hani şimdi şöyle bir psikoloji var mı partilerde? Çünkü bence seçmende asla yok İzmir'de. Hani tekrar böyle ceketimizi koysak seçilir havası. O kafada mı gidecek sence?
Çok naif bir benzetme oldu bu ceket. Daha çok odunla ifade <laughs> ediyoruz biz bunu.
Odun meselesini Sayın
Hatta kolaya kadar gelmişti değil mi?
<laughs>
Tunçer önce başkan dillendirmişti ama bu odun koysam seçiliriz dönemi bitti dedi.
Coca-Cola olmuştu.
Seferihisar Belediye Başkanı'ydı.
Ama doğru da bu İzmir
Evet. Seferihisar'da yaptığımız
Evet. Seferihisar
siyaseti için,
röportajda
hatırlarsın.
İzmir siyasetinin son 20 yıldaki pozisyonu için çok kullanılan bir ifadeydi.
söylemişti.
Tunç Başkan da oradan esinlenerek kullanmıştır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani odun koysak İzmir'e seçilir tartışması her seçim, özellikle yerel seçim. Özellikle yerel seçimde çok yapıldı.
Şimdi İzmir'i uzun uzun masaya yatıralım gerçekten. Yani hem İzmirliler cephesinden isterseniz, şimdi bir İzmirliler var değil mi? Bir de partiler var, olası adayları var. İzmirliler <laughs> ceketi koysam seçilir ne diyor?
Şimdi ya şimdi mutlaka doğrudan İzmirlilerin, İzmirli seçmenin partilere bakış açısı aldığı hizmetle ilgili olacak. Şimdi Karşıyaka'yla Konak, Buca'yla Karabağlar, işte Menderes'te Bergama aynı hizmeti almıyor. Orada belediye başkanı seçmiş, büyükşehir belediye hizmetlerini almış, ilçe belediye başkanlarına bakmış ama doğrudan öncelikli olarak birinci sebepte ilçe belediye başkanlarını görüyor, belediyecilik hizmetlerini görüyor vatandaş. Ona göre değerlendirecek. Ama şunu öncelikle söyleyeyim ben, burada bir parantez açayım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları açısından bir süreç var. Bu bahsettiğimiz parti içi meseleler, genel başkan değişsin, genel başkan kalsın meselesi. Diyor ki genel başkan, evet ben zaten değişim başlattım, kongre ve kurultay takvimindeyiz. İzmir mesela Torbalı'yla, Balçova'yla ilk kongrelerini hafta sonu yapacak. Delege seçimleri bitti.
Konakta var.
Burada belediye başkanları süreçlere müdahale oldular. Mesela bu belediye başkanlarına ilk, evet
Her zaman da olurlar bu arada.
Delege seçimlerinde mi?
tabii delege seçimlerine müdahale oldular. Bu belediye başkanlarına, genel için söylüyorum ben, en büyük dersi şu anda kendi partileri verdi, parti örgütleri verdi.
Tabii tabii. Kimler kaybetti?
Yani parti örgütlerinde doğrudan müdahale eden, o belediyenin gücünü kullanmak isteyen belediye başkanlarına örgüt, sen burada dur kardeşim, partinin gücünü, imkanlarını kullanamazsın gibi bu dönem ortaya çıkan belirgin bir şekilde var.
Çok.
İlk defa belediye başkanları muhalefetin karşısında seçim kaybediyor birçok yerde.
İstihdam silahı işe yaramadı diyorsun.
Yani şimdi şöyle kongrelere giderken belki alacaklar ama örnek veriyorum mesela Karşıyaka 400 delegeyle ilçe kongresi yapacaksınız. 180 delegeyi ilçe belediye başkanı ve ekibi almış, yakın ortalama işte 220 delegeyi muhalefet almış. Şimdi burada ne var? 40 Ortalama 40-50 civarında oradan gelse 50.
Ortada dengeyi
Bu gerçek bilgi mi yoksa öylesine verdiğim bir şey mi?
Şimdi bu evet gerçek bilgiyi söylüyorum. Gerçek bilgiyi söylüyorum. 50 kişilik belediye başkanının lehine olan bir orada kitle var.
Ha.
40-50 kişilik delege.
lehine,
Aleyhine olan.
Aleyhine olan delege.
aleyhine.
Şimdi belediye başkanı stratejik davranırsa, mantıklı davranırsa, belediye başkanlarının ilişkide olduğunu, işte kimi orada delege olmuş, çocuğu belediyede çalışıyor.
Evet.
Kimi iş yapıyor, belediyeden belki iş yapmak istiyor. Böyle ya da ya ihale ya istihdamla beraber belediye başkanı
İhale.
Kitliyor delegeyi.
oturduğunda o sistemdeki o 40 muhalefeti devşirip, onları ele geçirip, onların yakınlarını işe alıp,
Yani
Ne kadar demokratik.
onlara iş verip, ya bu ben öyle söylemiyorum ama genel olarak böyle bir durum var.
satın alıp mı diyorsun?
Bunları etkileyerek kendi
Etkilemek diyelim istersen.
Ha.
lehine sandıkta oy vermesine neden şey yapabilir, çağırabilir. 50 kişi, ya 50 artı yani belediye başkanı açısından 50 eksi şey dezavantaja çevrilemeyecek, avantaja çevrilemeyecek bir durum değil.
Mustafa da tüzük anlatıyordu.
Şimdi Fatih'in anlattığı niye önemli?
İkili yarışta 25 yapar.
Fatih aslında çok önemli şeyler veriyor. Çok kritik bilgiler veriyor. Çok hakim olduğu için. Bakın 20 sene önce böyle değildi. Senle ben muhabir olduğumuz dönemler böyle değildi. Şimdi niye böyle?
Bu kadar değildi.
Şimdi niye böyle? Şimdi bizim olduğumuz dönemler 4-5 parti vardı. Her birinin oyları 20, 25'te, 30'da kritik süreçler vardı. Şimdi ikili sisteme döndü Türkiye. Yani ya AK Partili belediye başkanı olacak ya CHP'li, işte İzmir için söylüyorum. Bazı yerlerde de birkaç yerde de.
Bizim o zamanımızda basın da böyle değildi.
Şimdi o ayrı bir tartışma konusu. Bir gün onu da tartışırız belki de. Ya şimdi iş şuna döndü. CHP Genel Merkezi İzmir'in pek çok ilçesine, belki büyük şehirde de direkt başkan atıyor. Yani 20 senedir böyle, 25 senedir belki.
Peki bu lükse nasıl sahip oldular?
Seçilme kaygısı yok.
Şimdi işte böyle olduğu için bak ben toplum diyorum.
Bu lükse nasıl sahip oldular?
Sadece biz şu anda CHP'yi konuşuyoruz.
Yani İzmirli'nin hassasiyetleri burada, İzmirli'nin hassasiyeti kesinlikle şey kullanılmıştır, hor kullanılmıştır.
Ben onu söylüyorum işte, parti
Evet.
Hor kullanılmıştır.
örgütlerinin belediye başkanlarına gösterdiği refleks, ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Şimdi Fatih önemli bir bilgi veriyor. Evet.
Parti örgütlerinin belediye başkanlarına gösterdiği refleks vatandaş tarafın, yarın vatandaştan daha sert gelebilir.
Önemli, çok önemli.
O bahsettiğin İzmirliler var ya, o parti üyesi değil ama oy veriyor.
Evet, evet.
Atatürkçü kimliğiyle veriyor, sosyal demokrat kimliğiyle veriyor, AK Parti iktidarı gelmesin diye veriyor, Erdoğan korkusundan veriyor, yaşam tarzı korkusundan veriyor. Bir vesileyle Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı ceket de olsa, odun da olsa oy veriyor. Ama o belediye başkanı çalışmıyor, örgüte müdahale ediyor veya bir şey yapıyorsa parti örgütü ona bugün ciddi anlamda belediye başkanlarının çok büyük bölümüne ders verdi.
Benim
Mesela kim kaybetti dedi.
Karşıyaka Belediye Başkanı şu anda kaybetti. Ha kongrede o 40-50 kişiyi kapatarak satın alabilir. Başka bir şey. Kongrede kazanabilir. Ben delege seçimleri düzeyinden değerlendiriyorum.
Evet.
Çiğli Belediye Başkanı örgütlü ilçe başkanlığı yapmış, partide il yöneticiliği yapmış, her şeyi bilen partili.
İl başkanlığına adaydı ya, kıl payı kaybetti.
Yani il başkanlığı Utku Gümrükçü. Şimdi Çiğli Belediye Başkanı kaybetti.
Gerçi Utku Gümrükçü kaybettikçe kazanan bir.
Bornova ya kaybet, o başka bir durum <laughs> olabilir. Bornova Belediye Başkanı. Şimdi Bornova Belediye Başkanı kendi ilçesinde kaybetti.
Ama o zaten örgütten gelmiyor ki.
Bayraklı zorlanıyor. Karabağlar kaybetti dersiniz, zor durumu. Konak Belediye Başkanı evet mesela makul. Başka yerlerin çok büyük bölümü kaybetti.
Genel merkez bu nabzı alabilecek mi sence? Şimdi burada bir şey var. Yani partililer dur demişler değil mi? Yani bu böyle gitmez.
Şimdi sonuçta nereye gidiyor biliyor musun? Örgüt, parti örgütü sonuçta geliyor geliyor bir kişiyle sübut buluyor. Yani ilçe başkanı değişiyor. O kadar. Bir ilçe başkanlığı, metropol belediye başkanlığı sürecinde belediye başkanlığının yeniden aday gösterilmesi ya da onun yerine başkasının aday gösterilmesi meselesi. Konak, Karşıyaka, buralar gibi büyük yerlerde, Bayraklı, Çiğli, buralarda, Bornova'da bence önemli değil. Nerede önemli? Daha dış ilçelerde önemli.
Evet.
Yani örgütün ayaklanabileceği, ilçe başkanının aday aleyhine bir şey söyleyebileceği, hikaye anlatabileceği yerlerde geçerli oluyor. Yani bu kime yarıyor? Partililere yarıyor, iş arayanlara yarıyor, delegelere yarıyor.
Ama şimdi bakın arkadaşlar, ben biraz önce onu söylemeye çalıştım.
Böyle yani.
Bugüne kadar böyleydi ama çok büyük bir ihtimalle biz bu seçimde yavaş yavaş bu yapı değişecek. Yani bu seçimden sonra artık şimdi CHP
Kim tarafından değiştirecek? Yani CHP tarafından mı?
Mustafa Yılmaz tüzük değişikliğinden çok büyük beklentilere kapılmıştı.
İyimser.
hala tüzükle müzikle ilgisi yok bunun. Ben başka bir şey söylüyorum.
Olabilir bu arada.
Ya tüzük de öyle kolay değişmiyor. Kurultayda el kaldırıyorsun. Bundan önce genel başkan tüzük gündeme madde getirdi.
Ben başka bir şey söylüyorum. Şimdi bugüne kadar sürekli CHP adaylarının CHP dışındaki partilerden aldığı rezerve, ödünç mü dersiniz, rezerve oylar vardı. Değil mi? Çok ciddi anlamda oylar var. Hala da öyle. Son seçimde de işte bu seçimde bu 14 Mayıs ve 28 Mayıs'tan sonra seçmende ciddi bir kırılganlık yaşandı. Bizim bunları konuşmamız lazım. Şimdi belki birkaç gün sonra Ümit bu anketlerde bunları ölçecek, bunları görecek. Kim ne düşünüyor? Adaylara da bağlı tabii. Nasıl bir aday çıkacağı, toplumun belki mükemmel adaylar çıkaracaklar. Onu bilemem ama bu yapı bu şekilde devam ederse, bu odun zihniyeti devam ederse ben çok büyük sürprizler bekliyorum.
Evet.
Türkiye'de de bekliyorum, İzmir'de de bekliyorum. Çünkü gerçekten konuştuğum, yani CHP'ye oy vermiş, bırakın hani böyle ödünç oyu, bildiğiniz hani CHP çizgisindeki insanların bile artık Vermeyeceğini, oy vermeyeceğini CHP adayına bir ders vermek anlamında düşüncesi olduğunu görüyorum. Çok büyük tehlike var. Eğer CHP yöneticileri İzmir'de de Türkiye'de de bu mesajları almazlarsa, almıyorlarsa gerçekten çok büyük sürprizle, kötü sürprizle karşılaşacaklar. Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Evet.
Yani hem seçimle ilgili bir kırılganlık var gördüğümüz toplumda, hem de şimdi toplumsal bir muhalefet var. Bu sadece CHP'den oluşmuyor. İçinde İyi Parti var, içinde Zafer Partisi var. Siz biliyor musunuz Bornova'da Zafer Partisi en son seçimde 9.000 oy aldı ya. 9.000. Örgüt yok, hiçbir şey yok. Yani bu bir tepkidir.
Evet.
Hiçbir şey yok. Zafer Partisi diye bir şey var mı İzmir'de? Ne il başkanını biliriz, ne ilçe başkanını biliriz. Sadece Bornova'da aldığı oy 9.000. Şimdi İYİ Parti'den çeşitli mesajlar var. Nasıl olacak? Biz kesinlikle kendi adaylarımızla çıkacağız diyorlar. HDP'nin buna benzer mesajları var.
Evet.
Yani bu şekil CHP'nin içinde zaten kavga var, gürültü var. Kavgalı bir görüntü veriyor. Ondan sonra başka şeyler var. Biraz önce Ümit'in söylediği, İstanbul için söylediği, İzmir için de gerekli, geçerli. İzmir'e mezar yeri bile vermiyorlar. Yani her taraftan kuşatmış durumdalar.
Evet.
Bazı İzmirlilerde belki bu da etkili olacak. Ya biz yıllardır iktidar imkanlarından yararlanamıyoruz diye. Yani bu anlamda ben ciddi tehlike ve değişimler olabileceğini öngörüyorum.
Evet. Ben de tamamen aynı fikirdeyim.
Şimdi şöyle var ama şimdi anket ve araştırma şirketinin sahibini soralım. İzmir'in dokusunu daha iyi biliyor.
Evet.
Şimdi mezar yeri vermeyen Ankara'ya, İzmirli ya işte bir kere de verelim de şu kamu kurumlarının, kamu işlerinden yararlanalım bir dönem alsınlar mı der? Yoksa biz mezarı bahçemize gömeriz yine oy vermeyiz mi der?
Ama bak hepsi için demedim Fatih.
Süreci yönet.
Bir bölümü için dedim. Bir bölüm İzmirli
Bakın.
Yani
için dedim.
Bu bir süreç yönetimidir, algı yönetimidir. İzmirlilerin hassasiyetlerini göğüsleyecek. Şimdi burada Büyükşehir Belediye Başkanı'nın,
Evet.
görevdeki Büyükşehir Belediye Başkanı isterse bu topu rövaşataya çakabilir, gol, yani 90'a çakabilir.
biraz denedi.
Şöyle hala deniyor. Fakat kent
Ama iletişim kanallarını da kapatmıyor herhalde.
yani tamamen kapatamaz zaten kamu hizmeti bakımından ama şöyle bir süreç, yani İzmirlilerin mezar, yani Ankara'dan mezar yeri bile çok görülen yahut sorunu çözülmeyen, katı atık çöpleri nereye dökecek belli olmayan bir İzmir. Yani bir dönem Türkiye'ye yön veren, bir dönem işte fuarcılığıyla, sanayisiyle, tarımıyla, üretimiyle, sosyal kültürel etkinlikleriyle, fuardaki o eğlence kültürüyle Türkiye'nin number one'ı olan İzmir gelinen noktada ölüsünü gömemez noktaya gelmiş.
Çöpünü atamaz noktaya gelmiş. En temel, en ilkel, bakın en temel, en ilkel konularda bile İzmir patinaj yapar hale gelmiş ve getirilmişse, burada Büyükşehir Belediye Başkanı bu kentin siyasi liderine dönüşerek, kardeş bir dakika, bunu İzmir'e yapamazsın.
Burada faturayı kime kesecek Ümit? Ümit Yaldız.
Ben İzmir'in hakkını savunurum, gerekirse Ankara'ya da yürürüm diyebilecek bir samimiyeti karşıya geçirirse,
Geçirebilir.
Kararlılığı.
kararlılığı karşıya alır.
Bunu satın alır mı seçmen sence?
Geçmişte aldı. Yani arsenik sürecinde
Arsenik Dağı'nı.
Biliyorum.
o günün koşullarında aday olmasına ihtimal dahi verilmeyen Aziz Kocaoğlu haksızlığa, bu kentin haksızlığa uğradığını, o dönemki AK Parti İl Başkanı'nın tankerle sağlıklı su dağıtıyoruz pozları verdiği İzmir'den arseniği sek içeriz, gene de AK Parti'ye oy vermeyiz dedirtti bu kente. Bu yine denilebilir. Fatih Yapar'ın sorusuna cevap olsun diye söylüyorum.
Evet.
Evet.
Peki bu
Fakat bu bir süreç yönetimidir. Bu bir algı yönetimidir.
kimden? Bu algı, hayır. Süreç sonuçta burada bir lider var yani. Büyükşehir Belediye Başkanı var. Bu İzmirlilere öncülük edecek, bu kanaati taşıyanlara arkasından sürükleyecek, güven duygusunu verecek, arkasından yol görünebilecek bir adam pozisyonu olması lazım yani.
O güveni duyuyor mu İzmir? Gerekiyor.
Şimdi bu güveni İzmir'in duyup duymadığını ben elimde taze bir ölçü bununla ilgili yok. Fakat bu kentin seçilmiş belediye başkanından söz ediyoruz. Burada benim Fatih Yapar'la hafta başında yaptığımız programda da altını çizdiğimiz, Ege'de Son Söz TV'de yaptığım programda da altını çizdiğimiz mesele şuydu. Tunç Soyer bile isteye ve kasıtlı olarak yalnız bırakılıyor. Kim tarafından? Kendi partilileri tarafından, kendi partisinin milletvekillerinin büyük bölümü tarafından, kendi partisinin örgütü tarafından.
Bu ilk değil, son da olmayacak. Çünkü hani
Burada da yaklaşan yerel
Evet.
hesaplar var.
seçimlerin,
Aday olmak isteyenler var.
yaklaşan yerel seçimlerin etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum. Arsenik süreci de yaklaşan yerel seçimlere yakın bir tarihteydi. Tam 6 ay boyunca İzmir'in belediye başkanı bu kentin aslında haksızlığa uğradığını anlatmaya çalışırken CHP Genel Merkezi'nden tek satır açıklama yapılmamıştı. Bunlar mümkün. Bu yalnız bırakılmışlık da mağduriyete dönüşebilir. Tunç Soyer açısından söylüyorum bunu. Bunlar akıllı siyasal iletişim uzmanlarının da içinde olduğu bir kadro tarafından yönetilirse Tunç Soyer bu sürecin kahraman olarak kentin liderine, siyasi liderine dönüşebilir. Fakat tam burada İzmir seçimlere nasıl hazırlanıyor derken İzmir seçimlere son 20 yıldır nasıl hazırlandıysa Cumhuriyet Halk Partisi cenahından aynı şekilde hazırlanıyor. Sürecin manipülatörleri bile aynı.
Ne?
Sürecin manipülatörleri bile aynı. Şu anda sipariş anketler servis ediliyor.
Ne o? Evet doğru.
Şu an bugün açıklanan ORC firması, isim de veriyorum, isim de veriyorum ve onun yan firmaları olmak üzere bu kentin yerel seçim suyunu bulandırmakla ilgili bir görev anladığım kadarıyla üstlenmiş durumdalar.
Bugün açıklanan hatta bir anket var. Evet.
Niye bunu söylüyorum? Bu firmanın 2014 seçimleri öncesinde, herkes Google diye bir şey var. Yani artık değil mi? Yani arşiv unutmaz. 2014 seçimleri öncesinde İzmir kamuoyuna açıkladıkları anketlere hafta hafta, ay ay baksınlar. Tıpkı seçimden 5-6 ay öncesinde o gün yaptıkları gibi. Bir hafta dönemin Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan, İzmirlilerin en çok Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek istedikleri isim. Bir hafta o dönemin CHP milletvekili, Genel Başkan Yardımcısıydı galiba, Aytun Çıray. Yani hangisiyle daha bir sık sohbet etme imkanı buluyorlarsa herhalde diye tahmin ediyorum. Veya başka bir şekilde bir ilişkilenme bilemiyorum.
Diyaloğa giriyorlarsa.
O tarihlerde öyleydi. Şimdi gerçek anketlere bakıyorsunuz. O tarihlerde Aziz Kocaoğlu diyordu. 2014 seçimleri öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Her seçim öncesinde yani anketlerle, manşetlerle İzmir halkı bunu yemez. Yani anketler ne diyor, manşetler ne diyor? Bunun üzerinden kamuoyu oluşturma teşebbüsleri bundan önce herhangi bir sonuç.
Buna destek verenler de ya da düşenler de var ama.
Şimdi buna destek verenler demeyeyim de buna alet olmasınlar bu İzmir'in sevgili belediye başkanları ve sevgili siyasetçileri. Çünkü bu onları tartışmaya açıyor. Yani ilçelerinde bile tartışılan belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak önlerde çıkıyorsa, tamam mı? Önlerde çıkarılıyorsa, maksatlı bir şekilde bu kentin siyasi gündemi yönetilmek isteniyorsa, bu kent buna izin vermez. Bu kent buna izin vermez. Ben de anket yapıyorum. İzmir'de açıklamıyorum. Şu anda açıklamıyorum. Bir süre sonra muhtemelen bu sahte ve tartışmalı olduğunu düşündüğüm araştırmalara karşı gerçek bir araştırmayı künyesiyle beraber şu kadar kişiyle şu kadar yerde yapılmıştır diyerek gerçek sonuçları açıklayacağım. Daha fazla bu kenti yönetmek, anketlerle ve manşetlerle bu kenti yönetmeye niyetli insanlara karşı bu kentin gazetecileri olarak, araştırma şirketi olarak gereğini demek ki ortaya koymamız gerekiyor.
Şimdi bir de şunu unutmamak lazım.
Şimdi
Şimdi sahte
Yani İzmir arkadaşlar, son sözümü söylüyorum. İzmir'de kimse değneksiz gezmesin. Her yerin sahipleri vardır. Ve İzmir'in sevgili siyasetçileri, bazılarını çok yakından tanıyoruz.
Destekliyoruz, seviyoruz. Bulundukları mecralarda ama böyle kestirmelerden, tartışmalı anketler üzerinden değil, bileklerinin hakkıyla gelsinler.
Şunu unutmamak lazım. Tunç Soyer adaylığını açıkladı. Ben adayım dedi bir dönem daha.
Evet, eğer genel merkez takdir
Evet.
Şimdi
Bizim ekranlarda açıkladı.
ederse diye. Evet.
evet İzmir, evet Bir TV
Siz sordunuz. Evet.
Şimdi son 5 dakikaya girdik.
ekranlarında. Şimdi İzmir'in tarihinde bir Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığını açıkladıysa onun karşısında aday olmak da biraz zor tabii.
Evet.
Yani
Ya bu dönem öyle bir dönem değil. Tunç Soyer'in karşısına aday çıkabilir.
çıkar çıkacaktır.
Tunç Soyer'in
Hayır, sadece unutulmaması gerekir dedim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir fetret dönemi gibi bir dönem yaşıyor. Yani genel başkan kim olacak, genel merkezde kim hakim olacak,
Ha doğru, o var. Evet evet. Ortalık toz duman, doğru.
Şunu...
kurultay delegeleri kim olacak, bir sürü il başkanı kim olacak. Mesela il başkanının, İzmir İl Başkanı'nın kim olacağı, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kim olacağına dair bize referans verir.
Evet.
Tabii tabii.